Yar bana bir eğlence aman.
Yıktın perdeyi, eyledin viran. Gidip sahibine haber verelim hemen.
İş bu perdenin aslı iki eldedir. Birisi bendeniz Hacı Cavcav, Karagöz'üm nerededir?
Köftehor, buradayım. Sabahın bu saatinde burada işin ne?
Vay Karagöz'üm vay! İçimde öyle bir coşku var ki sabahı zor yaptım. Gideyim şu dostum Karagöz'üme bir danışayım dedim.
Sabah sabah gözüne çöp mü battı da geldin kapıma dayandın?
Yahu Karagöz'üm, sabahı nasıl ettim biliyor musun? Aç artık uykunu. Vakit uyku vakti değil, yola düşme vakti.
Ne? Kola içme vakti mi?
Yahu ben diyorum yola düşelim. Sen diyorsun kola içelim. Ben artık konuya geçeyim de kurtulayım.
Gir artık sen de kurtul, ben de kurtulayım.
Bugün günlerden ne? Sen biliyor musun?
Sabah sabah bunu sormak için mi geldin balkabağı?
Hadi kalk, birazdan anlarsın.
Kafanı patlatırsam Anya'yı Konya'yı sen anlarsın.
Karagöz'üm, bugünün anısına seni Anıtkabir'e götürüyorum.
Ne? Antikacıya mı?
Yok yok, Anıtkabir'e diyorum.
He, anladım. Bugün 19 Mayıs. Sabahtan beri anlatmak istediğim bu mu?
Hadi
Biliyoruz tabii ki köftehor.
hadi bismillah, düşelim yola.
Daha yola çıkmadan mola mı verelim?
Yok Karagöz'üm, iki gözüm, binelim otobüse.
Çok şükür binebildik otobüse.
Uyan Karagöz'üm uyan, vardık Ankara'ya.
Heh, kalktım kalktım. Hadi gidelim bir an evvel.
İşte burası Anıtkabir Karagöz'üm.
Gördüm gördüm. Hacı Cavcav.
Çok şükür bugünleri gördük. Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü ziyaret etme şerefine nail olduk.
Ne mutlu gençliğimiz. Ne mutlu gençliğimize armağan edilen bugüne.
Doğru söyledin iki gözüm. 19 Mayıs bizim en kutsal bayramımız. Tarihlerde var mıdır böyle bir günün eşi? Bu pınardan içiyor, alıyoruz kuvvet hız, bu ocaktan yakıyor bütün gençlik ateşi.